And your other professors to improve your skills.
Geliştirmek için onunla ve diğer profesörlerle çalışmaya devam etmelisiniz.
That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer.
Bununla birlikte kütüphane ziyaretimizi daha fazla ertelemek
So, shall we proceed?
istemiyorum. Devam edelim mi dedim.
Fig, I have work for you.
Fig, senin için bir işim var, gel.
Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule...
Müdür bey, yanımda bir öğrenci var ve program programın süresi olarak bekleyecek, öğrencin de öyle.
Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends.
Osric'te başımı açtığın onca dertten sonra telafi etmeye hevesli olursun sanmıştım.
My office, five minutes.
Ofisime beş dakika. Sağ ol, asıl ben teşekkür ederim. Desteğiniz için. Büyüyeceğim inşallah.
That man is exasperating.
Bu adam sinir bozucu. Ne yazık ki kısıtlı bölüme yolculuğumuz biraz daha beklemek zorunda.
Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer.
But Professor...
We have no choice.
Ama profesör, başka seçeneğimiz yok.
It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further.
Ünlü müdürümüzü daha fazla kışkırtmak akıllıca olmaz.
I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
Katlanmam gereken zahmetleri tamamladığımda seni bulacağım. İşime gelir.
Revelio!
Bas gitsin Revelio yedi yirmi dört. Anket başlattım. Bu çocuk da anketlerle eğleniyor, anlamadım ki. Neyse. Ben bakmayacağım. Siz kafanıza göre takılın. Sen de olmasan anket yok.
Sebastian mentioned sneaking into the restricted section.
Sebastian kısıtlı bölüme gizlice girmekten bahsetmişti. Belki onun bir fikri vardır.
Perhaps he'll have an idea.
Belki de yanlıştı doğrularım.
Revelio!
Asma kilitliymiş orası. La aşağı inecekmişiz. Geçmişim. Abi ben bir kere anket buldum, bırakmam. Ben buna cevap verdim de üzülürsün diye vermeyeceğim. Alt kattaymış ya. Fazla çıkmışız. Bayağı bir alt kattaymış.
Revelio!
Do you have any idea how many muggles the ministry had to obliviate?
Sebastian, there you are.
İşte buradasın.
There you are.
İşte buradasın.
You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks.
Üç süpürgede olanlar için bana bir açıklama sözü vermiştin.
Not many students have Victor Rookwood's attention.
Victor Rookwood'un dikkatini çeken çok fazla öğrenci yok.
What was that all about?
Bu da ne böyle? Bu da neydi demiş. Rookwood, Rookwood. Ranrok'la ilgili ben tam olarak emin değilim.
I've never even met him.
Onunla hiç tanışmadım bile.
Perhaps he mistook me for another student.
Belki de bir başka öğrenci sanmıştır.
If you say so.
Madem öyle diyorsun.
I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point.
Seni şimdi zorlamayacağım ama bir noktada bana neler olduğunu anlamak zorunda kalacaksın.
You might need me.
Bana ihtiyacın olduğunda.
So, why were you looking for me?
Peki neden beni arıyordun?
I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library.
Profesör Fig'in bir şey bulmam gerekiyor ama kütüphanenin kısıtlı bölümünde.
He can't get it himself?
Kendisi alamıyor mu?
He was called away by Black at the last moment.
Son anda Black tarafından çağrıldı sanırım.
I suppose I could wait to get a note from him, but...
Ondan bir not almak için bekleyebilirdim ama
You want to show some initiative.
biraz inisiyatif göstermek gerekiyor.
Precisely.
Aynen öyle. Kısıtlı bölümde yakalanmayacak kadar zeki olmaktan bahsettiniz.
You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section.
And I am.
Ve öyleyim.
Meet me outside the library tonight and tell no one.
Bu gece benimle kütüphanenin dışında buluş ve kimseye söyleme. Abi ben sabah gittim bu oyunu bitirdim. Nasıl becerdin?
Thank you, Sebastian. I'll meet you later.
Teşekkürler Sebastian, sonra görüşürüz. Benim dışında hangi YouTuber izliyorsun?
Revelio.
Burayı da artık ezberledim aslında da. Senin uçan anahtarın nerede?
No one likes a coxcomb.
Bu tarafta değilmiş. on beş saniye içinde görev bulup... Abi senin dışında tanımıyorum ben. Lan burada da değil. Ne aşağı koş. Nereden geliyor oğlum senin sesin? Arkamdaymış. Uç lan. Seni arıyorum iki saattir.
Got it.
Yakaladım. Mesai olsun diye bomboş şeyler yazacağım. İyi ki haber verdin, okumayacağım. Hadi gidelim.
See there?
Şurayı görüyor musun? İşte ulaşmamız gereken kapı bu.
That's the door we need to reach.
Birinin mesajı gelmedi ve o sinir bozucu kaymaklar bizi ispiyonlamaktan başka bir şey istemezler.
And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us.
Bu yüzden bizi
Understood?
I can be sneaky.
görmelerine izin vermesini olabilirim.
Let's go.
Hadi gidelim.
Hold on now. There's a spell you should know.
Dur. Bilmen gereken bir büyü var.
The Disillusionment Charm.
Bu kalem büyüsü olmamız gereken yerlere girmek için
Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet.
onu atarsan bir ışık oyundan fazla gibi görünmezsin. Mesafenizi koruduğunuz ve sessiz kaldığınız sürece.
You mean I'll actually be able to turn invisible?
Gerçekten görünmez olabileceğimi mi söylüyorsun? Yan görev yapmıyorsun değil mi?
Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive.
Onun gibi bir şey. Bu pelerin bir hususu değil ama onlar da pahalı ve büyüler büyüler bedava.
And spells, spells are free. Give it a try.
Bir dene bakalım. Şu an yan görev yapmıyorum. Bu ana görev. Niye ki? Yan görevlere o kadar mı tepkilisin? Yan görev tabii ki de yapıyorum. Arada şey yaptım. Şimdi T'ye basıyorsun. T'de bunu eline koyman lazım. Şu an ışık kullanmayacağımıza göre bunu koyabilirim.
Yakındaki düşmanlar algılayacak ve ardından şüpheli davranışlar araştıracaktır. Otorite figürleri tarafından ünlem olduğunda yakalanmak görevin başarısız olmasına neden olur.
I shall pretend I cannot see you.
Çok yakından geçtiğimiz için soru işaretine döndü. Bu kalemun büyüsü derken şu an bu kalemun büyüsü yaptık. Gördüğün gibi fazla yaklaşmadığımız sürece gözükmüyoruz. Ama kapının açılıp açılmadığını nasıl görmüyorlar bilmiyorum. Dört oldu, yaşasın. Gelen kişi sayısı mı?
The librarian's still here.
Patlama. Kütüphaneci hala burada.
Quick, behind the bookcase.
Çabuk. Kitabın arkasına saklan. Revelio basayım mı? Bak o direkt görüyor. Lan oğlum. Çocukla karşı karşıya geldik. Ben hala buraya girişi bulamadım. Lanet olsun.
You told me the librarian would be gone by now.
Kütüphaneci şimdiye kadar gitmiş olacağını söylemiştin.
I said usually, but it'll still be all right.
Genellikle dedim ama yine de iyi olacak.
Do you see her desk behind me?
Arkamdaki masasını görüyor musun?
The key is in the drawer of that desk.
Anahtar şu masanın çekmecesinde.
Now, here's what we're going to do.
Şimdi yapacağımız şey şu.
I'll create a distraction to draw her away.
Onu uzaklaşmak için dikkat dağıtıcı bir şey yapacağım.
You focus on getting the key.
Sen anahtarı almaya odaklan.
I'll meet you outside of the restricted section.
Seninle kısıtlı bölümün dışında buluşuruz. İyi fikir, anahtara neden ihtiyacımız var?
You distract, I get the key.
Sen dikkatini dağıt, ben anahtarları
Understood.
I said I'd get you in, and I always keep my word.
anlaşıldı. Seni içeri alacağımı söyledim ve her zaman sözümü tutarım, güven bana.
Trust me.
Oğlum sen yılanlardansın. Sana niye güveneyim? Üçe düştü, dört oldu, yaşasın. Olur öyle şeyler. Kütüphaneci şu an burada. Çocuk o tarafa doğru gidiyor. Ben geçebilirim aslında ya. Dur bakayım.
The key. Here it is.
Arka tarafta bir şey patladı.
Is someone there? Is that you, Peeves?
Orada birisi mi var? Sen misin Peeves? Hayaletten bahsediyor. Beş oldu. Selam abi. Aleyküm selam. Eylül.
Revelio.
Revelio'yu sessizce atabiliyor muymuşuz? Vah vah. Neyse hadi girelim içeri. Elf yapımı fil dişi eldivenler. Etkileşime gir diyor. Şimdi girmeyeceğim. Şuraya da bakacağım. Tamam, orada da bir şey yok.
Oh, that one's charmed to look more useful than it is.
Bu odunda daha kullanışlı görünmek için büyülenmiş.
It's fooled me twice.
Beni iki kez kandırdı.
Never judge a tome by its cover, I say.
Bir kitabı asla kapağına göre yargılama derim.
Buradayım abi. Oo, Tahir de geliyormuş. Hiç gelmeseydin. Yetkili kişileri ve düşmanları istenilen yere çekmek için fark edilmeden temel saldırı kullan. Eğim modu hassas büyü hedeflemesi sağlar ve ek büyü hedeflerini ortaya çıkarır. Of, ben gidiyorum.
Don't let her see you.
Buradayım abi. Sen bilirsin.
Revelio.
Burada bir şey.